Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bu bildiğin kovalı soba. Standart kovalı soba. Burada kalın saçtan yapılmış iç hazne. Burası da kalın saçtan yapılmış dış hazne. Burası yaklaşık 3-4 santim genişliğinde bir su haznesi var bunun etrafında komple. Bunun etrafında. Aynısı bunun çevresinde de var. Burası da su haznesi. Su burada kaynıyor. Buradan su buna çıkıyor. Bunda da su kaynıyor. Ondan sonra su burada kaynıyor kaynıyor. Bu borudan böyle gidiyor. Tesisata basıyor. Şu küçücük motor sayesinde tesisata basıyor. Olay bundan ibaret. Sobanın görünüşü de böyle. Buradan ben bacayı bağlayacağım. Bacayı yapmadım. Olay bu.